Niye bu kadar öfkelisiniz? Belki birinci olacaksınız.
Benim derdim birinci olmak veya sonuncu olmak değil ki. Ben yapılan haksızlığa kaldıramıyorum.
Ne?
Yandı, yanmış, yanmış dedin dedin, kalktın 6 verdin. 3'ü sildin bir de. Ben bunu kaldıramıyorum. Benim gelinim benim gönlümün birincisi zaten. Siz yapsanız da olur, yapmasanız da olur. Benim birincim zaten, tek gelinim zaten.
Tamam da Ayşe Hanım. Ay, sürekli yani ben vermişsin gibi bana söylüyorsunuz. Buradaki herkes 7 verdi, 6 verdi.
Siz 3'ü silip 6 verdiniz.
Bir ben vermedim.
3'ü silip 6 verdiniz. Ben ona kızıyorum.
Üçlük bir masada değildi Ayşe Hanım, yapmayın.
Üçlük bir masa değildi.
Değildi, değildi.
Değildi üçlük bir masa.
Zehra Hanım şimdi hiç konuşmuyor. Niye konuşmuyor? Çünkü ilk günden beri oynuyor. Verdi yediği yanmış yemeklere, olmamış tatlılara.
Yo, beğendiklerim.
Kendisi de söylüyor. Cacıklı Arap köftesi olmamıştı diyor. Kuskus salata olmamıştı diyor. Kalktı 7 verdi. Niye verdi?
Evet, niye verdiniz sahi Zehra Hanım?
Ya beğendim yemeklere verdim Ayşe Hanım.
Ha, beğendiklerinizi.
Siz de haftanın ikinci günüydünüz. Daha ilerleyen zamanlarda daha güzel sofralar, daha güzel masalar olur diye puanlarımızı sakladık.
Ayşe Hanım biz sana hesap vermek zorunda mıyız? Günlerdir bizim puanlarımızla uğraşıp duruyorsun. Kime ne verir veririz.
Ki
Puan bizim değil mi?
kimse kimseye hesap vermek zorunda değil. Onu doğru söylüyorsunuz.
Evet, niye bastırıp duruyorsunuz?
Ama siz 3 verip de siliyorsunuz, 6 veriyorsunuz.
Bak o da benim keyfim. O da benim keyfim.
Evet, sizin keyfiniz. Aynen doğru söylüyorsunuz.
3'ü sildim, 6'yı yazdım. Onu da ben istediğim için.
Öbür dünyada da hesap verirken benim keyfimdi dersiniz.
Ya kuzum, öbür dünyada hesap vermek, hakkını helal etmek. Bura helalleşme programı değil. Hesap verme programı hiç değil.
Evet, aynen doğru söylüyorsunuz. Katılıyorum bu konuda size.
Ya da kim kime neyi helal edecek? Bir de gelip gelip buraya hakkımı helal etmiyorum.
Evet.
Ne ya? Etmezseniz
Ben
O
etmeyin.
hakkımı helal etmiyorum diye bir şey demedim.
konuşmayı ben de sevmiyorum.
Hayır, hepsi yapıyor bunu. Sen de öbür dünyayı kattın.
Katacağım tabii.
Boşa katarsın.
Boşa katıyorum, evet.
Boşa katarsın.
Sizin gibiler sayesinde boşa katarım. Onu doğru söylüyorsun.
Bizim neyimiz varmış Ayşe Hanım? Bizim gibiler derken ne demek istedin?
İşte adaletsiz puanlar verdiniz. Yediniz yediniz.
Hayır, o da benim adaletim. Sen benim adaletimi yargılayamazsın. Hayır, günlerdir gerçekten Ayşe Hanım 2 gündür düşünüyordum.
Yargıladım bile. Yargıladım bile.
Ayşe Hanım'ın gelininin acaba hakkını yedik mi? Niye ona 5 verdik? Bir sonrakileri düşündüğümüz için o kızcağıza 5 verdik. Evet, daha iyileri gelir mi? Daha güzelleri gelir mi diye. Geldi mi? Gelen masalarda güzel. Üçlük masa değildi. Ama şu anki bakın, şu anki söylediğiniz şeyler,
Güzel. Bakın Güngör Hanım, peki o zaman dünkü eti niye yanık diye herkese gösterdin? O zaman saklasaydın, göstermeseydin o etin yanık olduğunu, o etin yanık olduğunu göstermeseydin, 6'yı verseydin o zaman.
bakın şu anki söylediğiniz şeyler beni çürütüyor. Beni çürütüyor.
Eti göstere göstere 3 veriyor, 6 veriyorsun ya.
Tamam. Bir tek eti yanıktı, öbürlerinin nesi vardı? Ben mesela beğendim çorbasını.
Çorbasını ben de beğendim, ona bir şey demiyorum.
Verdim. Verdim. Puan benim, keyif benim, verdim.
Mantarlar da yanıktı. Ona ne diyorsun? Arap köftesini de beğenmedin.
Hayır verdim. Beğendim ya da beğenmedim. Verdim kardeşim.
Bak bir strateji yapıyorsan doğru düzgün yapacaksın.
Bakın beni çürütüyorsun. Benim size karşı gerçekten
Etin yanık olduğunu burada kimseye göstermeyecektin, saklayacaktın. Ondan sonra 6'yı verecektin. Ben senin gelir alnından öperdim o zaman.
Ayşe Hanım bu kadar bağırmayın lütfen. O günde kaldı yani, bugün bugünü yaşıyoruz. Yapmayın bu kadar, sakin olun birazcık.
Ya biraz da bizim masamızı eleştirin Ayşe Hanım. Bir yemekleri yiyin ne olur.
Ya sonuçta yapmayın böyle.
ve dünkü gelin gayet kibar, sakin yaptı hizmetini, aldı puanını gitti. Sizin geliniz bayağı sivri dilliydi.
Oo.
Bayağı sivri dilliydi.
Altta başka şeyler yatıyormuş.
Vallahi puanları gördükten sonra sesi çıktı benim gelinimin.
Ha, kimseye fırsat vermiyor ki. Yani çok fena konuştu. Şeyini verdik ama susmak bilmiyor ki. Kendi gününü oynadı. Yani aslında bize söylüyor kendi gününü ama kendisi oynadı. Bir türlü aldığı puanları şeyine yediremedi. Ayşe Hanım'a dizi teklifi gelirse oynar yani başrolde. Bütün gelinleri kıra kıra geçer.
Başkalarının puanlarına karışıyor. Helalleşmek falan diyor. Yemek programındayız. Bilmiyorum içeride ne oluyor. Çok gitmek de istemiyorum. Kayınvalidemin tek başına üstünden gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta 4 gündür Ayşe Hanım'la vakit geçiren o yani. Benden daha iyi tanıyor. Belki ben daha çabuk sinirlenebilirim ama o daha sakin davranabilir.
Güveçte denildi yemek ama güveci göremedik. Çanak mülföyde hiç pişmemiş çipçiyi. Kekikli Arap şehriyede şehriyeler yağ gösterilmiş, çekilmiş. İçine bolca kekik konulmuş. Tuzu kıt. Çok etlerde böyle çok aman aman pişmemiş yani.
Beğenmediniz mi?
Beğenmedim.
Pilavı da eti de.
Evet.
Aa.
Maalesef.
Zehra Hanım?
Evet, Ayşe Hanım'a katılıyorum. Şehriyeler biraz daha kavrulabilirdi. Etler ben güveçte bekliyordum. Menünüzde güveçte yazıyordu herhalde.
Evet.
Ama milföyde geldi etleriniz.
Milföy çanağında güveç yazıyordu.
Milföy çanağında.
Ağzına kapatıyor ya mülfeyi.
Aşağıdaki güveçte oldu yani yine yemeğim.
Tekrar çeviriyor.
Mülfeyler hiç pişmemiş ama gelin hanım.
Neyler pişmemiş?
Mülfeyler hiç pişmemiş. Çiğ.
Pardon. Yani şöyle, yani siz de gelininizle aynı durumu yaşadınız mı bilmiyorum ama bilmediğiniz bir fırın.
Biraz daha kızarabilirdi.
Elimden geldiğince,
Ama öğretiyorlar fırının nasıl kullanılması gerek.
hayır öğretmiyorlar demedim zaten, şu an anlatıyorum size.
Evet.
Bana söylediler, ben sanırım yanlış ayarda seçtim. Biraz daha beyaz, onun ben de farkındayım ama çiğ değil.
Çiğ. Gelin bakın çiğ. Hiç pişmemiş. Yani imkansız bunu yemek. Bakar mısınız?
Nasıl? Dışındaki yumurtası falan pişti ama görebiliyorum.
Bakın neresi pişmiş bunun? Yumurta yok ki zaten dışında.
Orasında yok, altında var. Yani pişti. Orası çiğ gibi durmuyor. Biraz kurumuş da olabilir.
Hanımefendi pişmemiş ki, çiğ bu.
Ayşe Hanım böyle milföy için pişmemiş diyorsunuz ama onu ben zaten sunum ve görsel amaçlı yaptım.
Çanak olarak kullandın.
Çanak olarak kullandım Zuhal Hanım. Tercihinize göre yani pişip pişmediğinize yine karar verebilirsiniz ama benim oradaki önceliğim, yegane amacım sadece görsel amaçlı kullanmak. Bu arada salatada peynir kullandığım için tuz atmaya cesaret edemedim. Tuz isteyene tuz getirebilirim buradan. Masadan uzatabilirim. Diğer her şeyimi ekledim.
Tulum peyniri rendelemişsin değil mi?
Tulum peyniri rendeledim.
Yalnız benim salatamda bir de limon çekirdekleri var.
Alayım Ayşe Hanım, değiştireyim ben sizin servisinizi.
Allah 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 Allah. Gene size denk geldi. Allah'ım sakınan göze çöp batıyor. Hiç kimsede var mı limon çekirdeği başka salatada?
Onu da ben koymuşumdur Zuhal Hanım.
Yok estağfurullah. Size denk geliyor yani gerçekten. Dün de vardı evet leke bardağınızda. Ben de gördüm.
Arıyorsunuz hep size geliyor Ayşe Hanım gerçekten.
Evet. Aramadım vallahi, en üstünde duruyordu süs gibi.
Hiç şaşırmadık. Zaten yaklaşım tarzı olarak olumsuz olumsuzu çeker ya.
Evet Sevgi Hanım buyurun anlatın bize ana yemeği.
Ana yemeği biraz eti kuru düşmüş. Üstten şey yapmış ama benimki biraz kurumuş ama çiğneyemedim.
Lezzeti nasıl?
Lezzeti iyi ama pilavı da pişmemiş. Baharatı evet bu şeyi pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Arpa şehriyesi biraz çiğ kalmış.
Çiğ kalmış.
Evet. Biraz daha kavrula şey yapabilirdi.
Salata?
Tık daha kaynasaydı.
Salata?
Salatası güzel. Biraz peyniri şey yapmış ama.
Ne yapmış?
Ağzıma tuzu gibi geldi ama şeyi güzel.
Tulum peyniri tuzlu olur ablacığım.
Yeşilliği falan güzel ama.
Efendim?
Salatası güzel yeşilliği.
Ha.
Sosu güzel.
Tulum peyniri biraz tuzlu olur zaten.
Evet. Ha, salatası güzel.
Söylemiştim hani de. Güzel diyor. Güngör Hanım ne diyor?
Salatası çok güzel. Çok beğendim. Tuzu kıvamı çok güzel. Eti de pişmiş. Şehriye pilavının yağı güzel. Biraz daha fazla olsa yağlı olurdu.
Evet, evet, evet.
Yağ kıvamı çok güzel.
Şöyle var kenarında.
Bence de.
Etler de pişmiş. Ben beğendim.
Bence de. Ben de beğendim. Ben bitirdim etleri. Bana çok yumuşak geldi
Afiyet olsun.
Bana da.
yani hiç.
Çünkü önce düdüklüde pişirdik. Ondan sonra soteledi bayağı.
Hani bir iki tanesi mi kurudu bilmiyorum size mi denk geldi.
Kurumuş
Benimkiler bak ben.
Evet benimki şey yapmış Zuhal Hanım.
fırında şey yapmışlar ya, kurumuş Zuhal Hanım.
Ya laf için söylemiyorum. Bakın bitirdim etlerimi ben.
Gerçekten benimki şey yapmış ya bayağı kurumuş üstten.
Yani çok lezzetli arpacık soğanı falan. Sizinki belki o taraf kuru.
Benimki çok güzel.
Evet.
Dün nasıl mesela benim etim yanık
Kurumuş evet. Evet.
Yoksa lezzeti güzel.
değildi.
Aynen.
Mesela benim etim yanık değildi. Sevim Hanım da değildi.
Evet.
Ama Güngör Hanım'a geleni gördük yanıktı. Bazen etlerin bir tarafı işte ne bileyim.
Benimkinin de yarısı yanıktı, yarısı evet.
Ha, sizin de öyleydi.
Sevgi Hanım, anneciğim şehriye ya biraz daha pişti miydi yapışıyor.
Evet.
O korkuya biraz diri tutmak zorunda kaldık yani.
Pişme değil, pişme değil, kavrulması az olmuş. Biraz daha kavrulacaktı bu pilav.
Biraz daha.
Ama Sevgi Hanım pişmesi lazımdı diyor.
İşte pişmesi lazım diyor da biraz daha şey yaptı mı hamur gibi olup birbirine giriyor ya, o zaman da tane tane düşmez korkusuyla.
He, yanlış konuştu. Kavrulması lazımdı.
Etin sert düşmüş diyor Sevgi Hanım.
Evet benim biraz şeyime gerçekten biraz kuru düşmüş üstü.
Çiğneyemedim diyor. Biz de Güngör Hanım'la beğendik. Hatta ben bitirdim.
<laughs> Afiyet
Afiyet
Ama o sert
olsun.
olsun.
dedi.
Şey ama lezzeti güzel ama işte benim dişlerimden herhalde birazcık kuru düştü.
Ha bilmiyorum.
Evet eti.
Belki de olabilir, haklısınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.